Zeynep gidemezsin artık. Bir dur.
Bırak.
Bırakmam.
Bırak dedim, ben anlamıyorum seni.
Anla. Ben anladım. Bu ömür sensiz geçmez artık Zeynep. Geçemez. Şu güzel gözlerini başlasın istiyorum artık günüm.
Bizimkisi bir aşk hikayesi,
Şu gözlerinde sönsün istiyorum artık gecem.
siyah beyaz film gibi biraz.
Aşığım sana Zeynep.
Gözyaşı, umut ve ihtiras.
Almıyor mu kafan? Tüm dünya şahidim olsun ki aşığım sana.
Bizimkisi alev gibi biraz, alev gibi.
Sen benim.
Bizimkisi bir aşk hikayesi,
Sen benim dizginleyemediğim
siyah beyaz film gibi.
asi sevdamsın.